Arkadaşlar bugün televizyonunuzu bunun sayesinde akıllandıracağız arkadaşlar. Bizim televizyon arkadaşlar sadece kanal için çalışıyor böyle bakın. Bir dakika ha. Böyle şeyler için çalışıyor. Arkadaşlar kumandası burada onun.
Onda 2 kilo Yozgat turşusu var.
Bunu oraya koyuyoruz.
Oğlum sen geri zekalı mısın lan?
Arkadaşlar bunları kurdum ben arkadaşlar önceden. Şimdi arkadaşlar size kuruluşunu gösteririm. Arkadaşlar önce HDMI 3'e alacağım ben bunu.
Evet, aşırı reaksiyon gösteriyorsun. O ne lan?
Şu an HDMI 3'te arkadaşlar şimdi telefonu görebileceğiniz bir şekilde ayarlayacağım. Göremiyoruz ama neyse. Arkadaşlar bakın bunu şunu takacağız. Ben takayım arkadaşlar. Şurada. Durun arkadaşlar hemen takayım. Evet arkadaşlar taktım. Şimdi orayı takmak kaldı arkadaşlar. Şöyle olacak. Arkadaşlar şimdi girdi arkadaşlar. Şimdi kabloyu alıyorum arkadaşlar. Aldım arkadaşlar kabloyu. Arkadaşlar bak buraya sarı şu. Ya da arkadaşlar televizyonunuzun yanında böyle şeyler varsa arkadaşlar ben buraya takmayı tercih ediyorum. Şu an taktık. Açılıyor. İşte durun.
YouTube'a gireceğiz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Girmediğime göre bir şey göstereceğim. Girdim. Neyse. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şu Roblox kanalımız. Arkadaşlar şimdi ben bunu Roblox olarak kullanmayacağım. Şunu Roblox olarak kullanıyorum. Bunu sonra kullanmayı tercih. Arkadaşlar bunun adı Kral Boralo Roblox arkadaşlar. Bunun adı şöbürün adı arkadaşlar. Kral Boralo Minecraft ve Roblox arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox gelmiş çünkü annem bir yere gitti. Ben de gideceğim birazdan. Arkadaşlar mesela ama arkadaşlar böyle arkadaşlar mesela buraya kendi kanalımı aratabilirim. Dur. Kral Boralo Minecraft ve Roblox. Eskiden de giren. Kral Boralo Minecraft. Ne yaz lan? Karamene Minecraft. Kral Boralo Minecraft. Bir dakika. Heh, çıktı. Arkadaşlar şu an nasıl? Abone olmaya çalışıyorum, olmuyor. Arkadaşlar sayenizde 36 abone oldu. Bu arada abone olma basmıyorum. Dur bakayım. Önemli değil arkadaşlar.
Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bu arkadaşımızı videoda gösteriyorum. Bu videomuza arkadaşlar gün Roblox videoları gelecek. Arkadaşımıza adam demiş. Ona çok teşekkür ediyorum. Ben de onun kanalına abone oldum arkadaşlar. Yorum için çok teşekkür ederim. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kalp kurdum. Senin kanalına abone olacağım bu yorumun için dedim. Bu arada arkadaşlar herkes kanalına abone oldum. Bakabiliriz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar aşağı geldim. Benim abone olduklarımdan. Arkadaşlar burada Roblox canavarı arkadaşlar. Arkadaşımın YouTube kanalı arkadaşlar. Buna abone olmayı unutmayın. Aa bakın arkadaşlar. Kuzey Bilen. Kuzey Bilen arkadaşlar abone oldum. Ama arkadaşlar onun YouTube kanalı yok. Maalesef. PJ Games zaten aboneyim. Pro Sami Poyraz arkadaşlar benim arkadaşım, ona abone olmayın. Şaka yaptım, abone olabilirsiniz. Evet, bence abone olmayın arkadaşlar. Gamze Karta. Arkadaşlar benim oğlum bu ne ara 3 abone oldu? Arkadaşlar benim şu arkadaşlar Kral Born arkadaşlar bunu yapamadım ya. Bu sözümü getiremeyeceğim. Arkadaşlar benim arkadaşlar Kayseri'ye gidince Kral Born'la FNAF Security Breach hesabım var arkadaşlar. Ama arkadaşlar o kapandı. Anasını satayım. Kapandı. Ben de kapandı. Burayı hiç bağlamadım. Yok. Neyse arkadaşlar. Oğlum ben Roblox kanalıma abone miymişim lan? Aboneymişim, ben öğrenmişim. Arkadaşlar bu da benim arkadaşım arkadaşlar. Arkada bu da FNAF Security Breach'in yanında arkadaşlar. Arkadaşlar hesap ben bunları alacağım. Arkadaşlar biz Epic'ten indiriyoruz, 70 lirayla. Arkadaşlar ben indiremiyorum. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.